Amerikan endeksleri Kasım ayının son işlem haftasına artıda girdi. Endeksler son bir aylık ortalama hacimlerin %17 ila %95 üzerinde primlendi. Dow Jones %1 civarı yükselişte 44.736.6 seviyesinden, S&P 500 %0.3 primle 5987.4'ten, Nasdaq %0.27 primle 19.054.8 seviyesinden kapanış yaptı. Küçük ve orta ölçekli şirketlerin yer aldığı Russell 2000 endeksi de Trump'ın Hazine Bakanı olarak hedge fon yöneticisi Scott Bessent'ı seçmesi ve piyasada olumlu beklentiler eşliğinde günü %1.47 primlenerek 2442 seviyesinde kapattı. Russell 2000 endeksi 2466.485 ile tüm zamanların en yüksek seviyesini dün görmüş oldu. Amerika'da dün Ekim ayı Chicago Fed Aktivite Endeksi beklenti olan eksi 0.28'in altında eksi 0.40 olarak açıklandı. Dallas İmalat Aktivite verisi ise beklenti olan eksi 1.8'den daha kötü eksi 2.7 düzeyinde duyuruldu. Avrupa tarafında ise Almanya'nın IFO anket verileri takip edildi. Cari durum, beklenti olan 85.5'in altında 84.3, beklentilerse 87'yi aşarak 87.2 olarak açıklandı. İş durumu verisi ise 86 olan beklentinin altında 85.7 düzeyinde geldi. Bugün Amerika tarafında Eylül ayı konut fiyatları endeksi, Ekim ayı yeni konut satışları, Kasım ayı tüketici güveni, Richmond Fed imalat aktivite verileri ve Fed FOMC toplantı tutanakları takip edilecek. S&P 500 endeksindeki hisselerin %77'si, 12 sektördense 9'u primlendi. Gayrimenkul %1.3, takdirsel tüketim %1, materyaller %0.94, sağlık %0.9 primlenirken enerji %2, bilgi teknolojileri %0.35 değer kaybetti. Avrupa tarafında ise genele yayılan alıcılı bir seans geride kaldı. Euro Stoxx 50 endeksi %0.23 primlenerek 4799.9 seviyesine yükselirken, FTSE 100 %0.36, CAC 40 %0.03, DAX %0.43 değer kazandı. Euro Stoxx 50 endeksinde işlem gören 10 sektörün 6'sı yükselirken en çok primlenenler %1.53 ile takdirsel tüketim, %0.61 ile iletişim hizmetleri ve %0.38 ile bilgi teknolojileri oldu. Değer kaybedenler ise %1.96 ile enerji, %0.71 ile altyapı, %0.3 ile sağlık ve %0.27 ile materyaller oldu. Amerika tarafında Hazine Bakanlığı'na Scott Bessent'ın getirilmesi sonrası dolar endeksi uzun süren yükselişinin ardından günü değer kaybederek tamamladı. 106 seviyesinde işlem gören dolar endeksi ortalamalardan oldukça uzaklaşan görüntüleriyle 105 desteğinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Bessent piyasa tarafından bütçe açığı konusunda ilerleme kaydedebilecek biri olarak görülüyor.
Trump'ın politikalarının enflasyon ve dolayısıyla faiz oranları üzerindeki etkisine dair endişeler dolar endeksini yukarı taşımıştı. Euro dolar paritesi ise günü %0,83 değer kazanarak tamamladı. Amerika tahvil piyasasında özellikle yeni Hazine Bakanlığı ataması sonrası getirilerde düşüş yaşandı. 2 yıllık getiriler 10,7 baz puan düşerken 5 yıllıklar 12,1 baz puan, 10 yıllıklar ise 13,5 baz puan düştü. Avrupa tarafında kısa vadeli getirilerde bir miktar yükseliş yaşanırken, yurt içi tarafında ise 5 yıllık CDS düşerek 257,03 seviyesinde hareket ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.